Bu kez sizi tiny house yaşamından bir tık farklı olarak yine doğal ve minimalist yaşamı tercih etmiş bir değil iki aileyle tanıştıracağım. Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bugünkü videoma bir değil iki aileyi konuk aldım. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz videoma.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Keyfiniz nasıl? Ben sizi çok keyifli görüyorum.
Güzel. Güzel bir pazar günü
Harika.
Her şey yolunda mı?
geçiriyoruz. Her şey yolunda.
Bomba gibiyiz.
Evet.
Evet.
<laughs> Sizi tanıyabilir miyiz? Ben aslında kamera arkasında kedileriyle tanıştım ama izleyicilerimiz de sizi tanısın istiyorum. Biraz kısa kısa kendinizden bahsedebilir misiniz?
Evet.
Tabii.
Buyurun.
Kimden başlayalım?
Sağ baştan başlayabiliriz bence.
Başlayalım.
Ee, Seval. Adım Seval Müftüoğlu.
Müftüoğlu.
Evet.
Emel Müftüoğlu'yla var mı arada bir bağlantı?
<laughs> Hayır, hiç alakası yok. Hayır, hayır.
<laughs>
Zaten eşimden dolayı Müftüoğlu normalde, kendi soyadım değil. Kendisinde bir bağlantısı yok. Öğretmenim, matematik öğretmeniyim. on üç yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Nisan Mayıs'tan beri sanırım burada ilk yaşamaya başlayan aile biziz. <laughs> O zamandan beri de bütün hafta sonlarımızı burada geçiriyoruz.
Harika. Siz de tan- tanıyabilir miyiz?
Ahmet Aybeyaz, memurum ben de. Biz Temmuz ayından beri buradayız. Karavancılık hayatımız daha önceden var. iki yıl kadar var. Ama bu sene buraya gelip kışı burada geçirmeyi düşünüyoruz. Yazın devam edeceğiz. Eşim ve çocuğumla birlikte.
Evet, siz de tanıyabilir miyiz?
Ben de Hilal Aybeyaz, ben de memurum. Birlikte çalışıyoruz. Yani biz de iki yıldır karavancılıkla tanıştık. Hafta sonlarını daha güzel değerlendirebilmek için burayı tercih ettik. Buradayız artık hafta sonları. Hem çocuk için hem bizim için güzel oluyor.
Sen de kendini tanıt.
Buradayız.
İki yıldır karavan hayatı yaşadığınızdan bahsettiniz. İlk kimin fikriydi?
Şöyle, İstanbul'da bir karavan fuarı olduğunda biz karavanları görmek için gittik. Dolaşırken daha sonra içimize çok sindi. O gün biriyle bir konuşma yaptık. Evimize döndük. O gece düşündük. Nasıl bir karar verelim? Alalım mı? Almayalım mı? Eşimle birlikte ortak fikrimizde heyecanlandık.
Heyecanlandık.
Üç gün üst üste yine fuara gittik. Üçüncü gün kararımızı verip ani bir kararla aldık.
Ani bir karar, hiç aklınızda yoktu.
Ani bir kararla. Daha önce yoktu.
Çekme bir karavana sahipsiniz.
Çekme karavanı, evet.
İki yıldır yine aynı karavanı kullanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Nasıl bir araca sahipsiniz? Nasıl çekiyorsunuz?
Dizel otomatik bir aracımız var. Torku yüksek. Önemli olan torku burada. Şu anlık memnunuz iki senedir.
Siz ne kadardır kullanıyorsunuz?
Biz sadece buraya aldığımızda başladık karavanı kullanmaya. Daha hiç çekmedik. Nisan'dan beri karavanda yaşıyoruz ama henüz karavanı buradan hareket ettirmedik.
Hareket ettirmeyi düşünüyor musunuz? Hem size hem de size de soruyorum aslında.
Düşünüyoruz.
Biz yaza doğru yine izinlerimizle çıkacağız.
Ama siz iki yıldır kullandığınızdan dolayı sanırım direkt burada başlamadınız karavan maceranıza.
Evet. Evet.
Bunun öncesinde dolaşma...
Bunun öncesinde Çanakkale, Ege tarafı, bir de Trakya tarafında gezdik. Yaz tatillerimizi değerlendirdik daha çok.
Evet, sabit değil de mobil bir hayat yaşıyorsunuz.
Evet, mobil bir hayat.
Peki bulunduğumuz araziden de biraz bahsedebilir misiniz bize? Burayı nasıl keşfettiniz ve burası sizin beklentilerinizi karşılıyor mu?
Bu sanırım ilk <laughs> keşfeden ben oldum arkadaşlar. Bizden sonra geldiler.
Evet.
Tamamen tesadüf bir Instagram reklamıyla karşıma çıktı. Hani e, çok çok daha yeniydi. Burası ile ilgili çok bir fikrim yoktu. Instagram hesabı da aslında öyle çok bilinen bir hesap da değildi. Sadece Instagram hesabı üzerinden bir mesaj attık. Sonra geldik yerinde gördük. Olabilir mi olamaz mı? Bu sakinliğine birazcık hani o tam da pandemi süresinde hani İstanbul'un o böyle kalabalığından, o evlerden falan kaçmak için bir yer arıyorduk. Olur mu olmaz mı falan derken hani bir cesaret başladık aslında bu işe. <laughs> Tahmin ettiğimizden çok daha keyif aldık. Sonra işte arkadaşlarımızı da hani ikna etmek istedik, vesile olduk.
Vesile oldu, evet.
Sağ olsunlar, onlar da bize komşu oldular.
İstanbul'a hem yakın hem de birazcık daha uzak bir lokasyonda değil mi?
Uzak gibi görünüyor.
Evet.
Ortalama merkezi bir yere bir saat kadar mesafede diyebilir miyiz burası için?
kırk beş elli dakikada geliyoruz.
kırk beş elli dakikada Şişli mesela, ama Beylikdüzü'ne daha da yakın bir mesafede.
Yani Şişli civarına kırk beş elli dakikada gelinebiliyor. Evet. Tabii.
Aslında orası da oldukça merkezi bölgelerinden birisi İstanbul'un.
Tabii.
E, memnun musunuz peki buradan?
Çok memnunuz.
E, peki burası aslında bir böyle küçük evlerin olduğu, sizin gibi mobilite evlerin olduğu, aslında sizinki karavan, buradaki tek karavan mı sizin iki?
Yok.
Var.
Birkaç tane daha var, evet.
Karavan oldu.
Birkaç karavan daha var.
Hı hı.
Birkaç tane daha var değil mi?
Ama ilk karavan onlarındı.
Ama genel olarak bir tiny house köyü diyebilirim burası için değil mi? Peki siz niçin bir küçük ev tercih etmediniz de çekme karavan tercih ettiniz? Daha mı çok seviyorsunuz? Daha mı doğayla haşır neşir olmak istediniz? Çünkü daha küçük yapılar doğada muhtemelen daha fazla zaman geçiriyorsunuzdur.
Biz evet daha çok tatilimizi geçirebilmek için düşündüğümüz için arabamızı çekip istediğimiz yere gidip istediğimiz yere konaklamak için seçtik.
Daha kolay bir mobilite değil mi?
Evet, daha kolay. Evet, tiny house'u normal bir otomobille ya da bir S U V araçta çekmek zor.
Aslında
Bunun için daha mobilite olması için seçtik.
Evet, aslında tekerlekli evlerin mantığı da bir gün burada durayım, birkaç ay sonra başka bir manzarada olayım mantığıyla yapılmış evler ama karavanlar kadar mobilite değiller.
Daha büyük bir park alanı gerekli onlar için.
Hı hı.
Yani bir çekme karavanın park edebileceği bir yere onu koymamız zor.
E, peki ben size merak edenler için de sormak istiyorum ama dilerseniz cevap verebilirsiniz.
Hı hı.
Maliyetlerini sorabilir miyim? Size ne kadar mal, mal oldu küçük bir çekme karavan?
Yani bir çekme karavan e, ufak. Bunlar yedi yüz elli kilo altı karavanlar. Yerliler yetmiş seksen bin liradan başlar. Aynı otomobil gibi limiti yok. Ama bizimkiler şu anda seksen bin civarı.
Aylık gideri size ne kadar mal oluyor?
Aylık gideri güneş enerjisi olduğu için elektriğini kendi üretiyor. Su depomuz buradan, köyüm İstanbul'dan alıyoruz suyumuzu. Onun için ekstra bir maliyetimiz yok. Ama tabii ki araçla çekerken yakıtı arttırıyor. Ekstra maliyeti o alıyor.
Hı, onu soracaktım. Ne kadar arttırıyor ortalama?
yüzde yirmi civarı arttırıyor.
İki katına, ha, yüzde yirmi o kadar düşük.
Hayır, yüzde yirmi zorlarsanız yüzde kırka çıkar ama aracınız ne kadar güçlüyse yakıt artışı o kadar düşüyor.
Hı hı.
Çünkü küçük bir araç çektiğinizde yakıt artışı artıyor. O yüzden yüzde yirmi ile yüzde kırk arası diyebiliriz.
Ortalama yetmiş seksen bin liraya böyle minicik seyahat eden bir eve sahip olabiliyoruz yani anladığımız kadarıyla.
Evet. Evet.
Kaç metrekareydi?
dörde iki olduğu için yani sekiz metrekare, yedi buçuk sekiz metrekare.
İçerisini de göreceğiz birazdan. Ben içerisini de çok merak ediyorum. Bu arada keşfetmedim video öncesinde.
Hı hı.
Birazdan keşfedeceğiz ama ben sorularımı yöneltmeye devam etmek istiyorum.
Tabii.
Seval Hanım, pandemi sürecinde burada olduğunuzdan bahsettiniz.
Evet.
Nasıl geçirdiniz o süreci burada?
Zaten en güzel burada geçirilebilirdi herhalde pandemi süreci. İşim zaten öğretmen olduğum için hani online eğitime dönmüştü ve burada online eğitim vermek inanılmaz keyifli oldu. Hani benim için de çocuklar için de hani kamerayı açtığımda çocuklar en azından duvar değil de arka planda bir yeşillik gördüler. Karavan gören çocuklar oldu mesela, çok Heyecanlandılar. Hani ilk defa karavan içini gören öğrencilerim oldu.
Ya.
Evet. Onlar için de benim için de inanılmaz güzel bir tecrübe oldu.
Acayip keyifli olmuştur değil mi?
<laughs> Evet, çok keyifli oldu.
Gözümün önüne geliyor şu anda.
Hani burada ders vermek benim için de çok keyifli oldu. Çünkü gerçekten online eğitim çok yorucu bir süreçti bizim için. Buraya geldiğimde biraz da olsun nefes aldığımı hissettim. Hani bir tık daha gerçekten burada hayatın pandemide kolaylaştığını fark ettim.
Daha enerjik olmuşsunuzdur.
Kesinlikle.
Öğrencilerinize de daha enerjik bir şekilde ders vermişsinizdir diye düşünüyorum aslında.
Evet. Evet, evet.
Peki ben küçük mini, minimalist bir yerde yaşamanın, sekiz metrekarelik küçük bir evde yaşamanın, küçük bir ev diyorum aslında, küçük bir <laughs> evde diyebiliriz değil mi?
Evet.
Evet, evet, kesinlikle.
İçerisinde yaşıyorsunuz da zaman zaman.
Tabii.
Avantaj ve dezavantajlarını soracak olursam
Avantaj bence en büyük avantaj temizlik. Yani çok kısa sürede temizlik bitiyor.
genelde bunu söylüyorlar.
<laughs> Aynen, yemek çok pratik oluyor. Yani dışarıda basit bir şekilde yemeğimizi halledebiliyoruz. Bulaşık pratik oluyor. Evdeki gibi uzun uzun bulaşık seansları olmuyor. Dezavantaj biraz işte hani tuvalet açısından belki bir tık e, temizlik açısından diyeyim yani.
İçeride tuvaleti var mı?
Var.
Var var, portatif bir tuvaletimiz var. Onu boşaltmak etmek o biraz sıkıntı sadece. Ama onu da eşim hallettiği için babaların görevi.
Babaların görevi zaten o.
<laughs> Sadece kullanıyoruz.
Banyomuz da var.
Harika. <laughs> Genel olarak avantajları daha fazla diyorsunuz aslında anladığım kadarıyla.
Evet. Onun dışında keyifli. Ya evet, bence de zaten evet, mesela evde İstanbul şartlarında balkonlar küçücük. Hani herhangi bir bitki yetiştirme şansımız olmuyor.
Hı hı.
Yeşillik çok az görebiliyoruz. Bina içindeyiz sürekli.
Evet.
Burada
Biraz konfor alanından çıkmak gerekiyor. Konfor, çok konfor beklemeden rahat edebiliyorsunuz. Beklentiye girmezseniz rahat edersiniz. Zaten her şeyimiz var içeride. Ocağımızdan buzdolabına, evde ne ihtiyacımız varsa var.
Ben bir şeyi merak ettim. Bulunduğunuz arazinin etrafını çevirmemişsiniz. Niçin çevirmediniz?
henüz yapamadık. <laughs> Tamamen duygusal o da.
Yani şöyle, biz şöyle girebiliriz.
O da tamam.
Eskiden, e, eskiden de arkadaşlık, arayı onun için bölmedik şu anda.
Etrafını da çevirebilmek için artık en son, çünkü şöyle eksikler hiç bitmiyor. Hani karavanların içindeki ısınma sorunumuzu hallettik. Hani şu anda bizim için en son ihtiyaç çitti.
Kaç kere söyleyeceğim?
Sırada çitlerimiz var artık. <laughs> Bir sonraki aşamada çitleri yapacağız.
Evet.
Hepsini deneyimleyerek belirliyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani şöyle, evet, hem keyif alarak hem kendimiz yapmak istiyoruz hem de bahçeyle uğraşmak biraz da böyle hani zaman isteyen bir şey.
Keyif alarak.
Hani hafta sonları geldiğimiz için hepsi bir hafta sonunda olmuyor, yetişmiyor. Sırayla mesela bu hafta işte ısınmamızı hallettik. Önceki hafta çimimizi, bahçe malzemelerimizi bir ilerleyen, evet.
Kendimiz yaptıkça bize enerji veriyor bir de.
Bir şey söyleyeceğim.
Aynen.
Söyle bakalım.
Ranza var, bir de yatak oluyor koltuk.
Evinizin içerisinde neler var? İçeriye girdiğimizde göreceğiz. Özellikle ben ısınma sorununu nasıl çözdüğünüzü merak ediyorum. Öyleyse hep beraber sekiz metrekarelik çekme karavanın içerisinin incelemesine geçelim. İki karavan arasında kaldık ama dış tasarımları ve iç dizaynları hemen hemen aynı olduğundan dolayı Seval Hanım'ın karavanını incelemeyi seçtik.
Buyurun.
Teşekkür ederim. sekiz metrekarelik minicik karavanımızın içerisindeyiz.
Çok güzel içerisi, gerçekten efsane güzel. Her şey var ya.
Evet, gerçekten
Ben hiç bu kadar küçük bir yaşam alanı görmedim.
biz de girene kadar gerçekten her şeyi bu kadar sığdırabilmişler midir emin olamamıştık ama her detay düşünülmüş. Hani yetiyor mu? İnanılmaz yetiyor. Yani hiçbir eksiği hissetmiyoruz burada yaşarken.
Yaşam alanınızdan bize biraz bahsedebilir misiniz? İşte şurada şunu yapıyoruz ya da mutfakta nasıl yemek yapıyorsunuz mesela. Oradan başlayabiliriz.
Tabii. Mutfaktan bahsedeyim. Şimdi e, o kadar portatif ayarlanmış ki mesela burada bir yan masamız var. Hani tezgahımız yok gibi görünmesine rağmen burayı kullanabiliyoruz. E,
Aynı zamanda burada belki yemek de yiyebilirsiniz değil mi?
Evet, küçük bir sehpa olarak belki hani dışarıya çıkamadığımız zamanlarda bunu kullanabiliriz. Onun dışında zaten ocağımız ikili ocak ve tüple çalışıyor. Hani evdeki konfordan hiçbir farkı yok. Gayet verimli. Su depomuz yatağın altında yüz litre bir su depomuz var ki o da çok rahat hepimize yetiyor. Dolaplar yani günlük kullanabileceğimiz bütün mutfak eşyalarını alabilecek kadar boyutu var. Hani içine bardak, çanak, tabak, leğen, hani her türlü malzemeye sığdırabiliyoruz. Karavan dört kişinin yatabileceği şekilde aslında tasarlanmış. Şu oturma grubu alttaki çok pratik bir şekilde çekilip iki kişilik büyük bir yatak haline dönüşebiliyor. Burada da iki kişi çok rahat yatabiliyor. Masa portatif, onu istersek çıkartabiliyoruz. Dolabımız aynı şekilde, hani zaten burada çok büyük tencereler kullanmadığımız için, biraz daha minimal bir hayat sürdüğümüz için yeterli.
Yemekler de minimal oluyor.
Yemekler de minimal oluyor. Hani güneş enerjisi dolabı kullandırmaya, yani buz kalıbı bile yapabiliyoruz. Hani hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Onun dışındaki dolabı bir giysi dolabı olarak kullanıyoruz. Hani burada giyeceğimiz montumuz, hırkamız orada oluyor. Aynı zamanda dolapların altı birer sandık görevi görüyor. Her dolabın altında eşya koyabileceğimiz yerler tasarlanmış. Bütün ıvırımız, zıvırımız, hani çantamız, yorganımız, yastığımız, battaniyemiz hepsini oralara koyabiliyoruz. Böyle minik bir banyomuz var. Şofbenimiz var. Minik bir lavabomuz var. Burada kasetli bir tuvaletimiz var.
Mini minnacık. Bu kadar küçük bir lavabo görmüş müydüm hiç hatırlamıyorum gerçekten.
Ee, aslında yetiyormuş, onu fark ediyoruz. Hani gerçekten bu kadar küçük şartlarda yaşanılıyor muymuş? Yaşanılıyormuş. Arkadaşımızın da dediği gibi en azından temizliği çok kolay oluyor. Hani kullanım alanı açısından biraz dar görünse de birazcık hani rahatımızdan ödün verip kullanılmıyor mu? Kullanılıyor, gayet rahat.
Keyfine varmaya bakacağız değil mi aslında?
Keyfine varıl. Evet, aynen öyle.
Bu biraz da bizim elimizde.
Kesinlikle.
E, tuvaleti sormak istiyorum ben. Kasetli tuvalet çünkü çok da bizim kültürümüze uyan bir şey değil.
Hı hı.
Avantajı ve dezavantajlarını öğrenebilir miyim sizden?
Şimdi alışık olmadığımız için kullanırken biz de başta bir tereddüt ettik. Hani çünkü onların ilaçları var. İlaç içine koyuyorsun ve hani içindeki bütün yapıyı bir su haline dönüştürüyor. Ne koku kalıyor ne herhangi bir kalıntı kalıyor.
Bu uçaklarda kullanılan sistem değil mi?
Uçaklarda kullanılan sistemin aynısı.
Vış diye çekiyor.
Evet evet.
Evet, aynen öyle.
Yapıyor ve her şeyi çekiyor.
Hani altındaki o su tankını da sonra gidere boşaltıyoruz. Tekrar geri dolduruyoruz.
E, kaç seferde doluyor?
Ya iki haftada bir boşaltıyoruz. Aslında belki daha fazla kullanılır ama hani uzun süre gelmediğimiz için biz çünkü sürekli kullanmıyoruz. Belki sürekli kullansak bir haftada bir boşaltmamız gerekir ama biz sadece hafta sonları kullandığımız için iki hafta sonu kullanıp sonra temizliyoruz.
Hı, yani öyle her gün temizleme gibi bir durumu da yok.
Hayır hayır, gerek yok.
Bu da güzel bir avantajmış.
Aynen.
Banyonuzun kapısını da şöyle bir göstermek istiyorum. Bir duşakabin kapısı şeklinde, kıvamında böyle odayla banyoyu ayıran bir panel mevcut burada.
Evet.
Her alan değerlendirilmiş gerçekten. Her yerde kullanılabilecek bir detay var.
Evet.
Eğer orada bir şey yoksa, bir dolap yoksa oraya da hemen bir priz, düğme gibi detaylar sıkıştırılmış gerçekten.
Mesela çok güzel, hani güneş, şu an bunu açtım ama aslında gün içinde güneşten korumak için güneşliklerimiz var. Aynı şekilde camlarda da var, sineklikleri var. Akşam led ışıkları yandığında gerçekten ayrı bir güzel görüntü oluyor.
Güzel bir ambiyans oluyordur değil mi?
Ambiyans oluyor, evet.
Peki ben Seval Hanım, kışın nasıl bir ısınma sistemi uyguluyorsunuz onu sormak istiyorum.
Şöyle kışın bir ısıtıcı kullanıyoruz. Şurada aşağıda aslında fanlı bir ısıtıcımız var. Mazotla çalışıyor. Mazot deposu dışarıda duruyor. Belli bir şurada hatta kendi kumandası var. Şöyle portatif duruyor. Onu ayarlayabiliyoruz istediğimiz sıcaklığa. Ve ortamın sıcaklığını sabit sıcaklıkta koruyabiliyoruz. Hani siz kaç derece dersiniz o ortamın sıcaklığı soğudukça tekrar ısıtıyor.
Herhangi farklı bir ısıtıcıya, ek bir ısıtıcıya ihtiyaç duymadan sekiz metrekarelik bir alanı ısıtabiliyorsunuz onunla.
Hayır, hiç ihtiyaç duymadan. Evet, evet, aynen.
Peki yazın klima olarak ne kullanıyorsunuz? Çünkü ben etrafta klima görmüyorum.
Yazın karavan içinde çok zaman geçirmiyoruz aslında. Bahçeyi kullanıyoruz ama hani güneş panelleri çok yoğun bir elektrik kullanmamıza müsaade etmiyor. Yani daha fazla güneş paneli kullanmamız gerekiyor. Bir klimayı kaldıracak bir güneş paneli yok şu anda. Ancak hani böyle portatif vantilatörler var ya, minik görmüşsünüzdür. Onlarla idare edilebilir belki. Hani bir serinlik olsun diye. Ama aslında iki tarafın camını açtığımız zaman güzel. Hani şimdi orayı da açsanız fark edeceksiniz.
Onu söyleyecektim. O açık olmadığı halde giriş kapısı, kapı kısmı açık şu anda. Muhtemelen çapraz bir cereyan oluştu şu anda içeride bir ferahlık var.
Evet evet, güzel, çok güzel bir hava oluyor.
Orayı açtığımızda daha güzel bir cereyan olacaktır.
Açınca aynen hani bir serinlik içeride hep oluyor. Hani şu an camları da kapatıp güneşin gelmesini engellediğimiz anda içeride o hava akımından dolayı bir serinlik oluyor.
Evet. Peki bu cam açılıyor mu?
Cam açılmıyor.
Hı hı.
Hayır, aynen.
Peki benim size birkaç sorum daha var. Sonrasında artık teşekkür edeceğim. Ee, sizi azat edeceğim.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Seval Hanım, siz Mart ayından beri yaşadığınızdan bahsettiniz. Soğuk havaları gördünüz burada aslında.
Evet.
Soğuk havalarda karavanın içerisinde kalmanız gerektiği sırada o dönemlerde içeride bunaldığınız oldu mu hiç?
<laughs> Hayır.
Küçücük bir alan çünkü.
Gerçekten hani bazı geceler artık hani soğuktan öleceğim zannettiğim günler oldu. Hani <laughs> evet, o kadar hani ısıtmamızı biz daha dün taktık.
Cidden mi? O kadar. Niçin? Isıtma yetmedi mi?
<laughs> Evet, Ahmet taktı hatta düne kadar.
Çok yeni.
Evet, daha o kadar yeni. İlk defa sıcak havada uyuduk yani. Ondan önceki hani Çatalca, hani İstanbul'da sıcaktan uyuyamadığımız günlerde dahi buraya geldiğimizde ben arkadaşlara söylediğimde inanmıyorlar. Yani üzerimde dört beş kat şişme montum, uyku tulumum, yorganım ve en son sıcak su torbasına sarılıp da uyuduğum geceler oldu.
Buna rağmen buraya geldiniz.
<laughs> Bu kadar. Buna rağmen buraya geldim. <laughs> e, hani gerçekten burnumun ucunu hissetmeye hissetmeye sabah olup sabah gene de şuraya çıkıp büyük bir mutlulukla kahvemi içtiğim geceler yaşadım burada. İnatla da her hafta sonu tekrar geldim.
Çok keyif alıyorsunuz çünkü.
O kadar, evet.
<laughs> Peki bu tarz bir yaşama geçmek isteyip de o adımı atamayanlara önerileriniz var mıdır? Genel olarak soruyorum.
Kendilerine yatırım yapsınlar. Biz onu tavsiye ediyoruz. Yani bugünün değerini bilsinler. Ömrümüzün ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Bir de yani doğadan keyif almak, toprağa dokunmak, yeşile dokunmak çok güzel bir şey. Bunu hissetsinler. Hele çocukları varsa kesinlikle.
Hafta içinin bütün yoğunluğunu burada atabiliyoruz.
Yani biz iki gündür buradayız ama sanki ben bir ay tatil yapmış gibiyim. Enerjimi depoladım. Yarın sabah gidip çalışacağım. Cesaret etsinler ya. Etsinler yani. Bu kadar.
<laughs> O adımı atsınlar.
Evet.
Evet, ilk adım önemli.
Bugünkü videomuzda tiny house yaşamından biraz daha farklı olarak sekiz metrekarelik oldukça minimalist bir karavan içerisinde yaşayan iki ailenin deneyimlerini izledik, dinledik kendilerinden, avantaj ve dezavantajları, önerilerini dinledik.
Kesinlikle öneriyorum.
<laughs> Yine öneriyorum.
Kesinlikle öneriyoruz. Melih de ilk defa konuştu videomuzda. <laughs> E, bugünkü videomuzun artık sonuna geldik. Bir sonraki keşiflerimde, videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.